İçerisinde dev bir tarih hazinesini barındıran Başbakanlık Osmanlı Arşivi iki bin on üçün Haziran ayında açıldı. Yaklaşık yüz otuz bin metrekarelik kapalı alanıyla dünyanın önde gelen arşiv merkezlerinden biri olarak faaliyet gösteriyor. Eski sınırları dahilinde bugün kırktan fazla devletin tarihinde doğrudan veya dolaylı rol oynamış Osmanlı Devleti'nin bu muazzam arşivinde yaklaşık doksan beş milyon belge bulunuyor.
Bugün Osmanlı Arşivi e, Osmanlı tarihi ile ilgili araştırma yapmak isteyen e, akademisyenlerin, araştırmacıların birinci el faydalanacağı arşiv hüviyetindedir. E, son derece önemli bir arşivdir. Sadece e, Türkiye'deki çalışmalar için değil, yabancı birçok araştırmacının da gelip çalışmalarını sürdürdüğü bir arşivdir.
Timur istilası ayrıca Edirne'nin devlet merkezi olduğu dönemlerde meydana gelen yangınlar ve saltanat kavgaları gibi nedenlerle o döneme ait çok az belge günümüze ulaştı. Bunlar arasında en eskisi bin dört yüz otuz dört tarihli Arnavutluk Tahrir Defteri. Osmanlı Arşivi sadece yerli değil, yabancı araştırmacıların da kapısını çaldığı önemli bir adres.
اسمي لبابة الأطرش من سوريا، أعمل في الأرشيف العثماني لصالح شبكة الألوكا في قسم المخطوطات، وأبحث عن تاريخ الدولة السعودية الأولى.
Suriyeliyim. Eluka adlı yayın organı için Osmanlı Arşivi'nin yazmalar kısmında bir araştırma yürütüyorum. Araştırmam birinci Suudi Devleti hakkında. Burada biz araştırmacılara sağlanan çok büyük kolaylıklar var.
ويعني مسرة بعملي، والأرشيف هنا ممتاز والموظفون أيضا جدا ممتازون.
Bu imkanlardan dolayı çok memnunum. Ayrıca görevliler de çok yardımcı oluyor.
Yapı, evrakın sağlıklı şartlarda saklanması, tasnifi, konservasyonu ve ulaşılabilir hale gelmesi için gerekli tüm altyapıya sahip olmasından başka, taş kaplaması, geniş saçakları ve pencere nispetleriyle klasik sivil mimariden de izler taşıyor. Arşiv binasında araştırma salonları, tasnif binaları, konservasyon üniteleri ve kongre salonunun yanı sıra iki bin metrekarelik bir de müze bulunuyor. Çağdaş müzecilik anlayışıyla dijital ekranlar, filmler, projeksiyonlar, dokunmatik bilgi ekranları ve grafik baskılarla desteklenmiş olan müzede Türk tarihi bakımından önem arz eden antlaşma metinleri de ziyaretçilerin ilgisine sunuluyor. Türkiye için dönüm noktası olan Tanzimat Fermanı'nın metni müzede sergilenenlerden sadece biri.
Bu binaya taşınana kadar Osmanlı Arşivi üç farklı mekanda hizmet vermekteydi. İdari binaları farklı bir yerde, araştırma salonu ve bazı depoları farklı bir mekanda. E, genel olarak evrak ise bütün bu alanlara çok çok uzak bir mesafe olan yirmi beş kilometre ötede olan Bağcılar'daki deposundaydı. Şartlarımız bu binaya geçişle birlikte en mükemmel standartlarına ulaşmış durumdadır. Eksiklerimiz de sürekli tamir ediliyor ve evrakı koruma birinci gayemizdir. Bu bina bu evrak için vardır. Bu evrak için yapılmıştır. Dolayısıyla asıl önemli olan evrakın korunması ve muhafazasıdır.
Önceki yıllarda nem gibi dış etkenler dolayısıyla bozulmaya uğrayan evrak da profesyonel eller tarafından tekrar hayat buluyor. Belgelerin dijitalleştirilmesine ve araştırmacıya sunulmasına büyük önem verilen merkezde bu sayı yeni bina ile birlikte sadece iki bin on dört yılında üç milyon dört yüz bine ulaştı.
Yani son iki yıldır hayata geçirilen birçok e, projenin temelinde bu yeni bina vardır. Yeni Osmanlı Arşiv sitesine geçişle birlikte projelerimiz hız kazanmıştır. Belirttiğim gibi temelinde de bu binaya geçişimiz bunlara e, imkan sağlamıştır. E, bu tesisin e, milletimizin kültür hazinesinin geleceğe aktarılmasında önemli bir rol üstlendiği ve inşallah bundan sonra da üstleneceği asla unutulmamalıdır.
Son teknolojinin kullanıldığı sistemlerle muhafaza edilen Osmanlı Arşivi, Türkiye'nin hafızası olarak gelecek nesillere aktarılıyor.